Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf kesirler konusunda kalmıştık. beşinci sınıfların kesirler konusunda ilkin sayı doğrusunu işlemiştik. Değil mi? Şimdi basit kesirle devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Bakın pay ve payda ile alakalı şunu söylemiştik. Kesir çizgisinin üst kısmına pay, alt kısmına da payda demiştik. O halde payı paydasından küçük olacak. Dikkat edin, dört beşten küçük olduğu için basit kesir. üç sekizden küçüktür basit kesir. yedi on birden küçüktür basit kesir. beş on altıdan küçük basit kesir. Basit kesir olan bir tam sayı söyleyebilir misiniz? Asmin, basit kesir olan bir tam sayı var mıdır?
Vardır hocam.
Hangisi?
Hmm.
Her tam sayının altında gizli bir bir yazabilirsin. O halde sıfır bölü bir sıfır olduğu için bakın sıfır bölü bir bir basit kesirdir. Demek ki sıfır basit kesirdir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Bileşik kesire geçiyorum. Payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Bakın altı bölü altı, altı bölü altı pay ve payda birbirine eşit olduğu için bir bileşik kesirdir. Eşit olma durumuna da bileşik kesir diyoruz. Mesela yedi bölü yedi, sekiz bölü sekiz, dokuz bölü dokuz bunlar bileşik kesirdir. yedi dörtten büyük mü? Evet. O zaman bileşik kesirdir. sekiz beşten büyük mü? O halde sekiz beşten küçük olduğu için bileşik kesir, şey büyük olduğu için bileşik kesir diyorsunuz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bir iki tane daha devam edelim mi? Mesela sekiz beşten büyük. O zaman bileşik kesirdir. on yediden büyük. O zaman bileşik kesirdir arkadaşlar. Tam sayılı kesir. Bakın bir basit kesirin yanına önüne bir sayı koymuş. İşte o tam kısımdır. dört tam bir bölü üç anlamına geliyor. bir tam iki bölü beş. iki tam beş bölü altı bunlar tam sayılı kesirdir. Örneğin dört ile üçü çarpıp bir ile toplarsanız bileşik kesre çevirmiş oluyorsunuz. Bir daha söyleyelim. iki ile altıyı çarp beş ile topla bileşik kesre çevirmiş oluyorsun.
Hadi bileşik kesire çevirme ile alakalı bir örnek çözelim. Hangi kalemle olsun? Evet, Fatih kalemle devam edelim. Mesela iki tam beş bölü altı tam sayılı kesridir. Bunu bileşik kesre çevirmek istiyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Bileşik kesre çevirirken iki kere altı on iki, beş ile topla on, kaç olur? on yedi. on yedi bölü paydayı aynen yaz. altı. on yedi bölü altı bileşik kesirdir. Bir tane daha yapalım. bir tam bir tam iki bölü beşi bir tam iki bölü beşi bileşik kesre çevireceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağım bu kesri bileşik kesre? bir ile beşi çarpıp sonra iki ile toplayacağım. bir kere beş, beş. iki ile topla yedi. yedi bölü beş olarak bileşik kesre çevirmiş oldum. Bak gördüğünüz gibi pay kısmı payda kısmından daha büyük olduğu için bir bileşik kesirdir. Ahmet, seste problem var mı? Görüntüde problem var mı?
Yok hocam.
Çok güzel. Devam ediyorum o zaman. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirin demiş arkadaşlar. O halde yazıyorum. beş kere iki on. Bir daha on bir. on bir bölü iki. iki kere üç altı. iki daha sekiz bölü üç. iki kere dört sekiz. iki kere dört sekiz. bir ekle dokuz bölü iki. Evet, ekranı karalamayın arkadaşlar. dokuz kere yedi. dokuz kere yedi altmış üç. dört daha altmış yedi bölü paydayı aynen yazıyorsunuz. Arkadaşlar bilerek bir tane yanlış cevaplayacağım. Yanlış cevapladığım zaman beni uyarın. yedi kere beş otuz beş, iki daha otuz yedi bölü beş. altı kere yedi kırk iki, üç daha kırk beş bölü yedi. yedi kere beş otuz beş, dört daha otuz dokuz bölü beş. üç kere on otuz, yedi daha otuz yedi bölü yedi.
Öğretmenim.
Yanlış hocam, yanlış yanlış.
Yanlış.
Yanlış yaptınız.
Yanlış hocam, yanlış yanlış yanlış.
Hocam yanlış.
Hocam yanlış.
Neresi yanlış?
Hocam payda olması gerekiyor.
Kanala abone olun, bir de yanlış. otuz yedi bölüm on.
Hocam, öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim ben bunu anlamadım.
Hangisini?
Hepsini.
Buradakileri anlamadım.
Hiçbirini anlamadın mı?
Tam sayılı kesiri.
Nasıl ya?
Hocam ben de anlamadım.
O zaman ne yapıyoruz? Fotoğrafını çekeceğim. Ekran fotoğrafı çekebiliyor musun?
Evet.
Ekran fotoğrafını çek.
Çekiyorum.
Sileceğim. Tekrar bir iki tanesini çözeceğim. Çektiniz mi?
Hocam bari ortalarda yapsaydın.
Evet. Çektim hocam.
Şimdi Mustafa Çağlar mı anlamamıştı?
Evet.
Mustafa tam kısmını anladın mı? Tam kısım. Mesela şu beş tam kısımdır.
E, onu biliyorum.
Paydayla çarp. beş kere iki on.
on.
bir ekle. Şu üstteki biri ekle. on bir.
on bir.
Paydayı aynen yaz. Mesela altı kere yedi.
Ha tamam.
altı kere yedi kırk iki.
altı kere yedi kırk iki, evet.
üç ekle.
üç ekle beş.
Paydayı aynen yaz.
Tamam, anladım öğretmenim.
Şimdi sana bileşik kesir verirse eğer bileşik kesir verirse bu şekilde tam sayılı kesire nasıl çevireceksin? kırk beşi yediye böl demiş. kırk beşi yediye böldüğün zaman kırk beşi yediye böldüğün zaman altı kere var. altı kere yedi kırk iki. Kalan kaç? üç.
Kalan üç.
Evet. Şimdi tam sayılı kesire çevirirken bu tam. Bak bölüm kısmı tamdır. altı tam üç bölü
Tamam.
Yedi.
yedi.
Tamam, bunu da anladım.
Çok güzel. Devam ediyoruz o zaman. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bakın az önce yaptığım bölme işlemini sormuş. Kesirleri tam sayılı kesire çevirin. yirmi beşi dörde böleceğim.
Çok basit. Çok basit.
yirmi beşi o zaman sadece iki tane yapayım. Gerisi size ödev olacak. Ekran fotoğrafını çekip atacağım size. Şu an yazmıyorsunuz. Attığım fotoğrafları yazın.
Nereye yazacağız peki?
yirmi beş bölü dört.
Hocam bence bunu yapan herkese söz hakkı verin, herkes söylesin bunun cevaplarını.
altı kere dört yirmi dört. Kalan bir. Ne oldu? altı tam bir bölü dört. Bakın sağlamasını yapalım. altı ile dördü çarpın, bir ekleyin, yirmi beş bölü dört oluyor. Bölme işlemini yaparsanız bir tam iki bölü üç çıkacak. Bölme işlemini yaparsanız iki tam bir bölü beş çıkacak. Hangisini yapayım? kırk beş bölü yedi yapalım mı?
elli dört yapın hocam. elli dört
Veya yirmi sekiz bölü dokuzu yapalım istiyorsanız.
Olur.
yirmi sekizi dokuza bölün. üç kere dokuz yirmi yedidir.
üç tam dokuzda bir.
Kalan bir. O zaman üç tam kaç olur? bir bölü dokuz. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Arkadaşlar mouse'la yazdığımız için kötü yazıyorum. Okuyamıyorsanız söyleyin, tamam mı?
Yok öğretmenim, okunuyor.
Aşağıdaki kesirlerden hangileri yarımdan az, hangileri yarımdan fazladır? Şimdi üç bölü altı olsaydı yarım olacaktı değil mi?
Evet.
altının yarısı.
Evet.
E şimdi üç. üçten büyük olan sayılar yarımdan fazla olacak o zaman. Bu fazla. Fazla olanlara ne koyalım? Kalp koyalım.
Tamam.
Fazla olan. Kalp koydum, yarımdan fazla. Yarımdan fazla. Çünkü sekizin yarısı dörttür. dört bölü sekizden büyükse beş bölü sekiz, altı bölü sekiz, yedi bölü sekiz bunlar hep yarımdan fazla olmuş oluyor. Mesela on altının yarısı sekiz mi? Evet. sekizden büyük. O zaman yarımdan fazla. Ha, on bölü on sekiz kalmış. Yarımdan fazla. Bak hep yarımdan fazlaymış.
Hepsi yanında.
Yarımdan az olan var mı?
Evet.
Ha, bu kesir yarım ise demiş. Bu kesir yarım ise beşinci soruda A kaçtır? A kaçtır?
Dört.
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 Evet. A dörttür diyoruz arkadaşlar.
Dört.
O halde A'ya dört yazıyorum. Peki B bölü on kesir yarım ise
beş.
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 Beş. Beş.
çok güzel.
Beştir tabii ki hocam.
Aha, bitti.
Ama
Öğretmenim soruları çözelim.
Tamam, çözüyorum arkadaşlar.
Evet hocam. Benim dersimiz de bitti ama.
Devam ediyoruz.
evet hocam.
Devam ediyoruz.
Yarın.
Arkadaşlar modellenen kesir aşağıdakilerden hangisidir?
Kesire bakıyorum. altı parçaya bölünmüş. Paydaya altı yazacaksınız. Kaç parça alınmış? bir, iki, üç, dört. O zaman dört bölü altı. Şimdi dört bölü altı kesiri şıklarda var mı?
Cevap.
Var. Eğer olmasaydı iki ile sadeleştirme diyoruz. dördü ikiye böl iki. altıyı ikiye böl üç. iki bölü üç de olsa doğru kabul edilecektir. Tamam mı? Şimdi dört bölü dört kesiri bir tama eşittir.
Tamam hocam.
Zaten eşitse pay ve payda bileşik kesir olduğunu söylemiştik.
Biliyoruz.
Evet. Şöyle bir not düşebiliriz.
Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim denk kesir diye bir kesir türü var mı?
Var.
Ha. Öğretmenim o zaman bu da denk olmuyor mu?
Ben
Çünkü dört ve dört eşit denk.
şöyle diyeyim. Hayır, onu demek istemiyorum. bir bölü iki ile dört bölü sekiz denktir. Şey, eşittir.
Ha, şu anlamda tamam.
Ha.
Anlaşıldı? Sadeleşmiş hali eşit olmuş oluyor.
Teşekkürler.
Yok mu orada? Burada yok muydu bu bilgilerde?
Var, yok.
Yok öğretmenim sanki.
Hocam dersimiz saat on iki olmuş.
Arkadaşlar,
Sadece tam sayılı kesir, bileşik kesir bir de basit kesir diyordu.
şimdi kapanınca tekrar oturumu açacağız, tamam mı?
Tamam hocam.
Ara vermeyecek miyiz hocam?
Kapanınca tekrar açacağız. İki ders üst üste yapalım.
Hocam ama öğlene giriyoruz.
İki ders üst üste yapacağız ki belki siz dışarı çıkarsınız birden sonra.
Evet.
Yani birdeki, birdeydi değil mi ikinci dersimiz?
Evet.
Hı hı.
Evet. Ee, birden önce de işleyebiliriz. İki ders üst üste yapacağız. Tamam mı?
Kaçta girelim hocam?
Esat. Esat güzel oldu mu? Hani birden önce işleyelim mi?
Evet hocam.
Erken bitsin.
Evet hocam.
Hocam kaçta girelim peki?
Bitince hemen başlatalım. Biliyorum benim dersimden sıkılmıyorsunuz.
Tamam hocam.
Hocam son, son ders. Hocam son ders sizin mi?
Hayır.
Hayır Esra hocam. İngilizce.
Arkadaşlar ben iki ders üst üste işleyeceğim. Devam ediyorum.
Öğretmenim iki ders üst üste işlerseniz saat birde bizim diğer dersimiz başlıyor. O zaman öğretmen izin verir mi ki?
Diğer ders benim zaten. Birdeki ders benim değil mi zaten?
O zaman bir saat erken bitecek dersimiz.
Evet.
Tamam, bir de, birdeki ders benimdir zaten.
Bir saat erken.
Onu alıyorum.
Ha tamam.
Ha, tamam o da olur.
Hocam bir de şimdi biz mola
O,
O zaman bir saat erken.
veriyoruz değil mi?
evet, ben molada dersi işleyeceğim. Bir de dersiniz olmayacak. Oldu mu?
Öğretmenim peki kaçtan kaça?
Arkadaşlar iki ders işleyeceğiz işte şimdi. Kaçta biterse.
Yok yok öğret öğretmenim hani e, birden mola vereceğiz ya.
İkinci dersin kaçta başladığını bilmiyor muyuz? Öğleden sonraki.
Hocam normal
Aa, söylemediler hocam.
bakayım ben.
Tamam, ben sıradaki soruya bakalım. Ben size söyleyeceğim.
Hocam sizin dersiniz e, on üç otuz beşte bitiyor.
Evet. Şimdi
Bir sonraki.
otuz beşte mi bitiyor?
Evet.
on üç, on üç kırkta da diğer derse girersiniz.
Tamam.
Şimdi sayı doğrusunda birim kesir nedir? Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş.
O zaman birim kesir şurada. bir bölü beş. M noktası. iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş, beş bölü beş. Devam edelim.
Yani bir.
Dördüncü soru. üç ile dört arası üç eş parçaya bölünüyor. üç eş parçaya bölündü. üç ile dört arası. üç tam bir bölü üç, üç tam iki bölü üç, üç tam üç bölü üç. A'yı soruyor. O halde üç tam bir bölü üç, iki bölü üç.
üç, bir bölü iki, üç, iki bölü üç.
O zaman üç tam iki bölü üçü işaretleyeceğiz. üç tam iki bölü üç nerede? beş şıkkta. Beşinci soru. Aşağıdaki kesirlerin hangisi birim kesir değildir? Payı bir olan kesir olmayan hangisi?
C.
dört bölü dokuz.
Evet.
Tamam.
Tamam.
altı. A bölü dört kesiri basit kesir ise, basit kesirse buraya en fazla üç gelir değil mi A'ya?
Hocam ders on dakika sonra kapanıyor.
Çünkü dört gelirse bileşik kesir olacak. O zaman üç yazıyoruz. Şimdi bir bölü dört basittir. iki bölü dört basittir. üç bölü dört basittir. Bu şekilde. Evet, altıya geçiyorum.
Hocam beş
Efendim.
Öğretmenim dokuz dakika.
e, hocam ama o beş yazarken
Arkadaşlar, anlaşılmayan bir şey var mı?
dokuz dakika kaldı.
Yok. Çok güzel anlattınız hocam.
dört bölü dokuz kesrinin birim kesri aşağıdakilerden hangisidir? bir bölü dokuz. Bileşik kesre çevirmiş. Arkadaşlar sizce A ile beşi çarpmış, iki ile toplamış on iki olmuş. A kaçtır? iki midir?
İki.
iki kere beş on, iki daha on iki.
İki.
O zaman A ikidir.
M bölü on bir kesri bileşik kesirse M yerine hangi sayı yazılamaz?
On yazılamaz.
Daha küçük, M'den daha küçük bir sayı yazılamaz. Dolayısıyla on yazılamaz. Hangisi yarımdan, hangisi yarımdan azdır?
Yazılırsa basit kesir olur.
Bu fazla. yedinin yarısı üç buçuk, üç buçuktan fazla.
Bu da fazla.
Bu da fazla.
dokuzun yarısı dört buçuk, altı dört buçuktan fazla. onun yarısı beş, beşten küçük. Demek ki yarımdan azdır.
Evet.
Kesir hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi bir tam var burada. Tamamını almış. Burada da bir bölü dört almış. O zaman bir tam bir bölü dört beş şıkkıdır.
Bir tam dörtte bir.
Evet. dört tam üç bölü sekiz kesri bileşik kesire çevirelim hadi. dört kere sekiz otuz iki. üç daha otuz beş bölü sekiz. sekiz kere dört otuz iki. üç eklediniz otuz beş bölü sekiz diyoruz. Yazılıya hazırlık ödev soruları var.
Dondunuz öğretmenim.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar oturum kapanabilir. Kaç dakikamız kalmış?
Yedi. Yedi.
Hocam.
Yedi dakika.
Evet.
Hocam geçti.
Yani otuz otuz beş dakikadır işliyoruz o zaman.
Altı dakika.
Şunu bir bitirelim. Kapatacağım. Bileşik kesrin tam sayılı kesir olarak yazılışı hangisidir? Bileşik kesrinin tam sayılı kesir olarak yazılışı. Böleceksiniz değil mi? otuz dördü
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
otuz dördü yediye böleceğiz. Kaç kere var? Söyle.
Dört kere.
dört kere yedi yirmi sekiz. Kaç kaldı?
Altı.
O zaman dört tam altı bölü yedi A şıkkıdır.
Yedi.
Altı bölü yedi.
Hangisi yanlıştır demiş.
Benim ses kesik geliyor.
Sıfırla bir kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eş parçaya bölünmüş sıfır ile bir arası. Doğru. A iki bölü altıdır. bir bölü altı, iki bölü altı. Doğru. B beş bölü altıdır. bir bölü altı, iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı. E bu da doğru. A ve B basit kesirler. Zaten birden küçük olan her kesir basit kesirdir. Yani sıfır ile bir arasındaki. A ve B bileşik kesirdir. Yanlış. sıfır ile bir arasındaki şu sayı doğrusunda görüyor musunuz? sıfır ile bir arası. sıfır ile bir arasında ne yazarsa yazsın hepsi basit kesirdir. Hepsi de basit kesirdir, unutmayın. Cevap Denizli dedik.
Bu kesirleri topla demiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi C beştir. Tam sayılı kesire çevirdiğin zaman on sekizi beşe bölerseniz üç tam olur. üç tam üç bölü beş. Bak üç kere beş on beş. üç daha on sekiz bölü beş olmuş oluyor. on sekizi beşe bölerek bunu bulabilirsiniz. on sekizi beşe bölerek. Bakın on sekizi beşe bölün. üç kere var. üç kere beş on beş. Kalanımız kaçtır? üç. O halde üç tam, tamı buradan alıyorsunuz. üç.
Doğru öğretmenim gittiniz.
Hocam ses gitti.
Tamam mı? Tamam, ses gelir şimdi.
Hocam sesiniz gidiyor.
Tamam arkadaşlar. Bak geldi. Şimdi
Ne?
ben size demedim mi ses gittiği zaman sadece bir kişiye söz hakkı verdim.
Hocam sesiniz dı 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 diye kesiliyor.
O söyleyecek. Evet arkadaşlar üç A, B, C'yi topla demiş. üç, üç ve beşi toplarsanız on bir olmuş olur. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? iki kere sekiz on altı, yedi daha yirmi üç doğru. üç kere yedi yirmi bir, dört daha yirmi beş doğru. dört kere dokuz otuz altı, iki daha otuz sekiz olacaktı. Yanlış. Tamam mı? beş kere on elli, elli dört bölü on doğru. Arkadaşlar kapatıyorum. on dakika sonra başlatalım tekrar.
Bay bay. Tamam.
Görüşürüz öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim hemen başlatalım.
Görüşürüz öğretmenim.
on dakika sonra başlatıyoruz.
Bay bay.
on dakika değil mi?
Hocam hemen başlatalım.
Hemen başlatalım.
Görüşürüz.